Bugünkü konumuz Türkiye'nin otomobili girişim grubu yani togg. Togg'u kuran şirketler hakkında çok fazla bilgi kirliliği var. Önce şirketlerden ve devlet desteğinden bahsetmek istiyorum. Ondan sonra direkt zaten konumuza derinlemesine dalacağız. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk olarak tarihçesinden söz etmek gerekirse Türkiye'de yerli otomobil üretebilmek için birlikte çalışma kararı alan şirket ve kuruluşlar Kasım iki bin on yedide Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklandı. Ortaklar Anadolu Grubu, B M C, Kök Grup, Turkcell, Zorlu Holding ve TOBB'du ve ardından yirmi beş Haziran iki bin on sekizde Türkiye'nin Otomobili Girişim Grubu Sanayi ve Ticaret A Ş kuruldu. Şirketler TOGG'un ilk kurulduğu zamanki gibi kalmadılar. Hisseler ve şirketlerin bazıları değişime uğradı. Anadolu Grubu bin dokuz yüz elli iki yılında temelleri atıldı. Bünyesinde seksen şirket var. En bilinen şirketleri ise Coca-Cola, Migros ve Anadolu Efes. Otomobil sektöründe ise Anadolu Isuzu, Honda Türkiye, Kia Motors, Lada ve Geely var. Anadolu Grubu'nun sahibi Tuncay Özilhan'ın hisse payı ise yüzde yirmi üç. B M C, Türkiye'nin en büyük ticari araç üreticilerinden biri. Yarım asırlık bir geçmişe sahip. B M C'nin şu anki sahibi Fuat Tosyalı ve Katarlı ortakları. B M C'nin hisse payı ise yüzde yirmi üç. Turkcell Grubu. Turkcell'i zaten hepimiz biliyoruz. Turkcell'in yönetim kurulu başkanı Bülent Aksu. Turkcell'in kurucu ortakları Sonera Holding, Çukurova Grubu ve M V Holding'tir. Turkcell'in hisse payı ise yüzde yirmi üç. Zorlu Holding, bin dokuz yüz elli üç yılında kurulan Zorlu Holding, tekstilden madenciliğe kadar hemen her alanda faaliyeti olan bir firma. Zorlu Holding'in sahibi ise Ahmet Nazif Zorlu. Vestel markası da Zorlu'ya ait. Zorlu Holding'in hisse payı yüzde yirmi üç. TOBB yani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği. Başkanı ise Mustafa Rifat Hisarcıklıoğlu. Hisse payı ise yüzde sekiz. Tabii ki TOGG'un yollara çıkabilmesi için devlet desteği aldığını da unutmayalım. Devlet desteği tabii ki sadece TOGG'a yapılmıyor. Ülkeye yatırım yapmak için gelen şirketlerin durumuna göre bakılarak devlet desteği verilebiliyor. Hatta en son Toyota'nın da iyi bir yatırım yapacağı ve devlet desteği alacağından bahsedildi. Bunu da böyle belirtmek istedim. Resmi gazetede yayınlanana göre devletin TOGG'a verdiği destekler şu şekilde. on iki maddeden oluşan Cumhurbaşkanı kararı kapsamında gümrük vergisi muafiyeti, K D V istisnası, K D V iadesi, vergi indirimi, sigorta primi işveren hissesi desteği, gelir vergisi stopajı desteği, nitelikli personel desteği, faiz veya kar payı desteği, yatırım yeri tahsisi ve alım garantisi. iki bin on dokuz Aralık ayında TOGG'un elektrikli C S U V ve sedan konseptlerinin tanıtılmasının üzerinden neredeyse üç yıl geçti. Şimdi ise başka bir gelişme ve yeni bir adımla beraber togg modelinin üretilmesi için yapılan Gemlik tesisi açıldı. Bu tesiste üretilerek yollara çıkacak ilk model ise TOGG'un C S U V modeli olacak ve tabii ki de bu aracın seri üretimine de başlanmış durumda. Togg Gemlik tesisinin temeli on sekiz Temmuz iki bin yirmide atıldı. Tesisin üst yapı çalışmaları Ocak iki bin yirmi birde başladı. bir nokta iki milyon metrekarelik alan üzerine inşa edilen tesis iki yüz otuz bin metrekare kapalı alana sahip. Gemlik tesisi üretim için gövde, boya ve montaj istasyonlarının yanı sıra Ar-Ge merkezi, stil tasarım merkezi, prototip geliştirme ve test merkezi, strateji ve yönetim merkezi ile kullanıcı deneyim parkı birimlerini de içerisinde barındırıyor. Tesiste ayrıca bir virgül altı kilometrelik test pisti de bulunuyor. Hali hazırda deneme üretimine başlamış olan Gemlik tesisi yirmi dokuz Ekim'de startın verilmesiyle seri üretime de geçmiş durumda. Banttan inen ilk araç kamuoyuna tanıtıldı ve bu aracı ilk olarak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kullandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, şirketin iki bin yirmi üç yılı hedefinin on yedi ila on sekiz bin adet araç üreterek piyasaya sürmek olduğunu açıkladı. Varank, Togg'un tam olarak faaliyete geçtiğindeki üretim hedefi ilk etapta yıllık yüz bin adet, ikinci etapta ise yüz elli bin adet olacağını söyledi. iki bin otuza kadar bir milyon araç üretilmiş olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan arabanın ilk banttan indirildiği gün ilk siparişlerin Şubat ayında alınacağını söyledi. Mart ayında da tamamen satışa hazır duruma gelecek her şey. Aracın fiyatı hakkında açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, aracın fiyatının Şubat ayında açıklanacağını söyledi ve fiyatının gayet rekabetçi olacağını da ifade etti. Öte yandan mevcut Ö T V ve matrah oranlarında togg S U V'nin yüzde onluk dilimde kalacağına yönelik açıklamalar da gelmişti. Bu durumda güncel olarak başlangıç fiyatının vergiler dahil dokuz yüz sekiz bin T L'nin üzerinde olmaması gerekiyor. Ancak mevcut şartlarda togg S U V'nin tek motora sahip düşük güçlü seçeneğinin bu dilime girmesini bekleyebiliriz. dört yüz beygirlik versiyon ise yüksek dilimden dolayı çok daha pahalı olacaktır. Fiyat konusuna gelince Doğan Kabak ve Ferhat Albayrak'ın iki sene önce yaptığı bir video var. Bu video gerçekten çok bilgilendirici bir video. Ferhat abi şundan bahsediyor açıkçası. seksen kilovatlık ve dört yüz kilometre menzili olan bir elektrikli otomobilin fiyatı yetmiş ila yetmiş beş bin dolar diyor. Yani o zamanın sadece akü fiyatlarından bahsediyor. Şimdi yetmiş ila yetmiş beş bin doları günümüz kuruna çarparsak bir milyon üç yüz seksen yedi bin Türk lirası gibi bir para yapıyor. Yani hayli yüksek bir fiyat aslında ve vergisiz, vergiler olmadan, yani Ö T V, K D V vesaire, damga, matrah, işte aklınıza gelebilen bütün vergiler olmadan şu an eğer yetmiş bin yetmiş beş bin dolar bandında olursa bu araba, yani bir milyon üç yüz seksen bin lira falan bir para yapıyor. Bu da gayet tuzlu bir para. Yani öyle herkesin alabileceği bir otomobil olmayacak gibi gözüküyor. Yani yetmiş bin dolardan söz ediyoruz şu an. Az değil. Seri üretim bandından çıkan ilk elektrikli C S U V'nin Avrupa kuralları gereği teknik yeterlilik testlerinin tamamlanmasının ardından iki bin yirmi üçün Mart ayında C S U V yollarda olacak. Sonrasında C segmentinde olan C sedan ve C X Coupe'de üretim sırasına girecek. Bu araçlardan sonra ise B S U V ve C M P V'nin de üretime başlayıp yollara çıkmasından sonra beş modelden oluşan togg ailesi tamamlanmış olacak. Togg C Sedan'ın iki bin yirmi beş yılının İlk yarısında C X Coupe'nin ise iki bin yirmi altıda çıkacağı da açıklandı. Açıkçası ben bir genç olarak en çok C X modelini merak ettim. Onu da yeni tanıttılar. Aslında tam olarak göstermediler. Sadece ön taraftan gösterdiler ve arka tarafı hemen hemen yani gözükmedi diyebilirim arabanın. Hatchback model üretmeyeceklerini, çünkü dünya trendinin biraz daha S U V'lere yönelik gittiğinden bahsettiler. Yani S U V de olabilir ama e, bana kalsa, hani param olsa hangisini alırsın derlerse hepsi güzel ama yani C X modeli biraz daha hoşuma gitti açıkçası. Yani gerçi bir şeyini görmedik ama güzel. Kula adıyla beğeni toplayan renk, Kula'nın doğal yapısı, kayaçları ve vadileriyle yer kürenin milyonlarca yıllık geçmişini bugüne taşıyan gri'nin ihtişamını gözler önüne serdiği açıklandı. Kapadokya rengi ülkemizin kıymetli yerlerinden Kapadokya'nın olağanüstü güzellikte doğa harikası peri bacalarının toprak ve kum bejini temsil ediyor. Pamukkale rengine baktığımızda dünya harikalarından olan Pamukkale travertenlerinin göz kamaştıran beyazlığını temsil ediyor. Anadolu adıyla tanıtılan renk ise Anadolu topraklarındaki cana yakınlık ve tutkuyu yansıtan kırmızıdan ilham aldığı söylendi. Oltu adını taşıyan renk modelimiz oltu taşının göz alıcı siyahlığını, parlak dokusunu temsil ederken aynı zamanda da sağlam yapısına vurgu yapıyor. Gemlik olarak adlandırılan rengin Gemlik'in zeytin ağaçlarının gölgesindeki mavi sularını temsil ettiği açıklandı. Togg'un satışı hakkında togg C E O'su Mehmet Gürcan Karakaş şunları söyledi. Bugün klasik üreticiler dahi yeni nesil elektrikli araçlarını bayi ağı üzerinden satmıyor. Kasım ayında İstanbul'da Zorlu Center'da ilk temas noktalarımızı açıyoruz. iki bin yirmi üç yılında bu sayı on dokuza ulaşacak. Satış sonrası temas noktalarımız ise sabit ve mobil servis noktaları dahil olmak üzere ön sipariş başlayana kadar yedi bölgede yirmi noktada hazır olacak dedi. Şimdi gelin satışa ilk hazır olacak C S U V'nin özelliklerine ufak bir göz atalım. C S U V'de iki farklı seçenek olacak ve bunlardan ilki sıfır yüz yedi nokta altı saniye olan üç yüz kilometre menzilli iki yüz beygirlik paket ve bir diğeri ise sıfır yüzü dört nokta sekiz saniye olan beş yüz kilometre menzilli dört yüz beygirlik paket. Hızlı şarj konusunda her ne kadar bir şey söylenmemiş olsa da yirmi beş dakikada yüzde seksen doluluğa ulaşabileceği konuşuluyor. Batarya için Çinli şirket Farasis ile anlaşan togg, beraber kurdukları Siro Enerji ile ilk etapta batarya paketlerinin, ilerideki süreçlerde ise batarya modülü üretiminin Türkiye'de yapılmasından sorumlu olacak. Togg'un kurduğu Trugo firması ise şarj istasyon ağı işletmecisi olacak. İşletmeci lisansı alan Trugo, yerli ve yabancı firmalardan satın aldığı şarj cihazlarının kurulumunu iki bin yirmi üçün ortasına kadar seksen bir ildeki altı yüzden fazla lokasyona bin adet şarj cihazı kurarak hizmet vermeye başlayacak. Trugo ayrıca şarj cihazlarının kurulumu için Shell ile anlaştı ve dört yüz Shell istasyonuna toplamda altı yüz adet şarj cihazının kurulumunu yapacak ve tabii ki bu şarj cihazları tüm elektrikli araçlar tarafından kullanılacak.
Peki yetmiş yetmiş beş bin dolardan bahsediyoruz. Sizce Togg'un fiyatı tam olarak ne kadar olacak? Düşünceleriniz neler? Onları yorumlarda bir tartışalım. Ben zaten bütün yorumları okuyorum ve bakıyorum kesinlikle. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazcık destek verirseniz bana çok güzel yerlere hep beraber gelebiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınızdaki soruları yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.